Sen jandarma aracına bindin mi hiç? Şimdi binecek misin?
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında dokuz yaşındaki otizmli Nida Karakuş'un jandarma aracına binme hayalini gerçekleştirdi.
Bak jandarma oldun ha.
Doğan Mahallesi'nde ailesiyle beraber yaşayan Nida Karakuş'un jandarma ekiplerini görünce heyecanlanması ve araçlarını merak etmesi üzerine babası İl Jandarma Komutanlığı'nı arayarak durumu anlattı.
Ha selamdır. Böyle yap. Ha aferin sana. Bak tam bir jandarma oldun.
Babasının talebi üzerine ikamete gelen ekipler bir süre sohbet ettikleri Karakuş'u jandarma aracına bindirerek ilçede tur attı. Jandarma personeliyle keyifli zaman geçiren Karakuş'a ekipler tarafından alınan hediyeler verildi. Kendisine bere ve yelek giydirilen Karakuş ekiple hatıra fotoğrafı çektirdi. Karakuş'un ailesi kızlarına iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında sevinç yaşatan jandarma ekibine teşekkür etti.